Yeşilin elli tonu. Pır pır pır. on beş dakikalık filmi kaçırdım. Avatar'a gidiyoruz. Yani siz ve ben. Ama küçük bir spazm geçirdim. Bakın sizi Filiz'le tanıştırayım.
Backyard of your old farm in the summer.
Kafeini damardan almaya gidiyoruz arkadaşlar. Selam arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Ben halaycı muallime. Tam şu anda on saniye önce vlog kırk bir kapadım. Vlog kırk ikiye hoş geldiniz. Bugün günlerden pazartesi. Ben hazırlandım boş günüm olmasına rağmen. Çünkü okula gidiyorum. E, okulda biraz işim var. Bizim on birlerden bir grup geçen sene Erasmus'a gitmişti. Önceki videoda da bahsettiğim gibi. O şimdi onlar gelecekmiş. İşte onların fotoğraflarını falan çekeceğim. Oradan sonra da date'e gidiyorum. Ama kendimle. <laughs> Evet, bugün yine beraber olacağız. Vlog kırk biri editlemem lazım. Paylaşmam lazım. Eğer zaman kalırsa bazı araştırmalar yapacağım. Zaman kalırsa yine kitap okuyacağım. Bugün böyle kendime ayırdığım bir gün olacak. Benimle gelin istedim. Tekrar selam arkadaşlar. Neredeyim bakın. <laughs> Ay sanki uzaya çıkmış. Ay çok yorgunum. Kadıköy'e geldim az önce. Gideceğim yere iki araba gidiyordu. Bir tanesini gördüm. Aslında bundan önceki hemen gitmiş ama abi yetişirsin dedim abi. Yok zaten çok yorgunum. Açım. Daha hiçbir şey yemedim. Daha doğrusu azıcık ufak bir simit yedim okulda. Bir küçük bir parça. Ya arkadaşlar ikili otobüsteyim. En üstteyim ve en öndeyim. En üstte derken zaten iki katlı otobüs. Küçükken Allah'ım o kadar isterdim ki ikili otobüs böyle denk gelirse. Hani ona binelim ve en önde olayım. Hayır, nesi mutlu ediyor bilmiyorum ama küçüklüğümden beri arkadaşlar çok seviyorum. Şu an rahat çekiyorum. E çünkü otobüs boş. Daha kalkmasına on beş dakika varmış. Arkadaşlar çok yorgunum. Okulda sunum yapacak öğrencilere yardım ettim. Fotoğraflarını çektim gelen öğrencilerin vesaire, küçük küçük videolar çektim. Onları editleyip atacağım hafta içi. Daha kahvaltı yapmadım. Sadece kahve içtim. Dediğim gibi küçük bir simit yedim. Şimdi kan ilacımı sulandıracağım. Onu içeceğim. Yanıma yulaf lapası almıştım. Geçen gün yaptığım. Onu aldım. Bugün erken gidebilirsem aslında hafta içinde yemek hazırlayacaktım ama erken gidemem. Bir ara son iki saatim boş. Evet, sonra online'ı başlıyor ama o arada bir buçuk saatim var. Yani umarım bir buçuk saattir. <laughs> Orada böyle hafta içine hazırlık yapmak istiyorum. Çünkü çok iyi oluyor. Yani gün devam ediyor. Saat kaç şu an bakayım. Aa evet, saat bir buçuk. Bakın gün erken başlamanın faydaları. Bir sürü şey yaptım. Ama saat hala bir buçuk. Burada hava çok sıcak. Hani dün yağmurluydu arkadaşlar. Hani kış gelmişti. Hani sonbahar. Where is autumn? <laughs> Ya az önce şimdi fotoğrafları falan çekerken bir iki İngilizce cümle söyledim. Müdür bey diyor ki aa Esma. <laughs> Aa sen İngilizce biliyorsun. Hani ama hani dedim bilmek için I can't speak fluently. <laughs> Yo yo kafaya koydum arkadaşlar. Yani şu bütçemi bir ayarlayayım. İngilizce tekrar devam ki. Özellikle böyle birkaç planım var kafamda. Onları şu an paylaşamıyorum. Kesinleşmediği için. Özellikle o beni motive edecek diye düşünüyorum. Bakalım böyle şimdi zaten gidince görüşürüz.
Is this karma, or are you getting what you want again? I guess I'm finding it hard to believe in something I couldn't see coming.
You show me off, it's alright, you can't afford to live without me. Why aren't you afraid to say
Tekrardan selam arkadaşlar. Navigasyona baktım en yakın cami nerede diye. Şimdi oraya gidiyorum. Öğle namazını kılmadım çünkü okuldayken. Ne? <laughs> Nasıl bakıyor ona? Ya çok güzel. Bakın yeşil gerçekten muazzam bir şey. Keşke İstanbul'un her yeri böyle olsa. Yıldızım vardı. Starbucks'ta onu kullandım. Pumpkin Cream Cold Brew aldım. Yani çok önerir miyim? Bence sıcak hali daha güzel. Bir de zaten evdeki kapsül de Pumpkin Spice. <laughs> İçimden bal kabağı filizi çıkacak. Aa, nereden geçiyorduk? Şura mı cami? Evet, camiyi buldum. Ne camiydi burası? Şeref Camii miydi? Selami Çeşme Camii'ymiş. Böyle dışarıdayken değişik camilerde namaz kılmayı seviyorum. Aa, üst caddeden on altı D gidiyor galiba. Aslında planım burada namaz kılıp tekrar Starbucks'a dönüp edite devam etmekte. Aslında ben Starbucks için gelmedim buraya arkadaşlar. Caminin girişini nerede? Ha? Neyse, ben Starbucks için gelmedim buraya. Aslında başka bir kafe için gelmiştim. Ama kapalıydı. O yüzden ben de Starbucks'a oturdum. Çünkü çok acıkmıştım. Orada biraz edit yaptım. Biraz da camide namazdan sonra edit yaparım. Daha sonra başka bir yer belirlemiştim. Oraya gideceğim. Bayan girişi ne tarafta? Selam arkadaşlar, tekrardan merhaba. Bugün günlerden Perşembe. Saat kaç bakalım? Saat on kırk yedi. Benim üç ve dördüncü saatim boş. Ya zaten haftada bir dersim, daha doğrusu iki dersim boş ama blok yaptığımız için bir ders gibi oluyor. Ben de o boş dersimde bugün kaç saatim kaldı? Ne yapacağım, ne yapacağım? Biraz konu bakayım. Konu tekrar yapayım. Çünkü okulda yapacağım bir şey yok sanırım. Ya on Kasım'la ilgili daha bir şeye başlamadım. Onu yapmam lazım. Onu araştırmam lazım. Öyle yani. Öyle. Şimdilik bu kadar. Tekrar görüşürüz. Arkadaşlar geçen hafta ne kadar güzel planlarımı gerçekleştirdiysem bu haftada bir o kadar böyle zor gidiyor ama kötü değil. Halledeceğiz. Bu arada cumartesi günü kahve festivaline bilet aldım. Cansu, ben ve iki kardeşi gideceğiz. Orada olacak olan varsa mutlaka görüşmek, karşılaşmak, selamlaşmak isterim.
Belki bir kahve içeriz. Çok mutlu olurum. Öyle bugünlük buradayız. Dediğim gibi altı saatim daha var. Yine güncellerim sizi. Bak ben Tarçın'ı nasıl alıştırdım. Bu da gidecek şimdi. Sinüs. Ah. Sinüs. Yakal. Benim Tarçın ağzıyla tutuyor, bir de geri getiriyor. Arkadaşlar bakın bakın. Bakın size Sinüs'le tanıştırayım. Bunun adı Sinüs. Umut bunu dün köpeklerin arasından bulmuş, getirdi. Bütün gün on bir A'daydı. Sonra dokuzlardan bir kız dedi ki hocam ben sahiplenmek istiyorum. Götürdü. Sonra geri <laughs> getirdi bugün. Bu artık okulun kedisi. Yani gündüzleri bazen alacağız, mama vereceğiz ama genelde bahçede duracak diye umuyoruz. Adı da Sinüs çünkü on birinci sınıflarda şu an trigonometrideyiz. Bu geldiğinde de sinüs teoremini işliyorduk. Tekrardan selam arkadaşlar. Bugün günlerden cumartesi. Biz yine dışarıdayız. Nereye gidiyoruz biliyor musunuz? Kafeini damardan almaya gidiyoruz arkadaşlar. Kahve festivaline gidiyoruz yani. <laughs> Yanımda maralım. <laughs>
Geçen sefer Esma'nın gidip kapıların kapalı kilitli olduğunu fark edip geri döndüğü festival var.
Aa evet. Aa evet. Kahve festivaline mi geldiniz?
İptal olmuş zaten festival.
İptal mi olmuş? Şaka.
Aldım diye.
Hangi vlogda acaba? Yazın mıydı? Yazın başıydı herhalde. Okul tatili olmuştu sanırım. Küçük Çiftlik Park'ta festival var. Bizim üç seansımız. üç sekiz arası. Akşam da Can Bonomo'nun konseri varmış. Öyle. Şimdi Üsküdar'dayız. Arabayı burada bırakacağız. Oradan vapurla karşıya geçeceğiz.
İyi eğlenceler.
Teşekkürler.
How do you know when you talk to me that I'm still the man that you saw in your dreams? That I'm still the man that you want me to be? 'Cause I don't
Arkadaşlar biz şimdi az önce girdik. Costa'nın sırasındayız.
Hayır, direkt
Ama burada garip şeyler oluyor. Coştularsa Cansu diyor ki yani pazarcı böyle bağır, <laughs> kuyumcu böyle bağır. Ben kahvecinin bağırdığını ilk defa görüyorum. Biz kahve alırken Cansu bize de şov isteyecek.
feel like a man.
İki flat white. İki flat white. Bir americano.
It'll be sweet.
<laughs>
My heart is in a Both shadows on the floor beneath your feet. Your little flame inside and watch me with the trust I thought
Ben Cahide Aa, çok güzel.
started getting hurt, so it's
Gerçekten çok lezzetli.
I hope that you learn what's it gonna be.
Arkadaşlar bakın, MediaMarkt'ın önünde fotoğraf çekiliyorlar. Herkes sevgilisiyle çekiliyor. Ben kimle çekileceğim tahmin edin. <laughs> Burada ben şeyi anlatayım. Arkadaşlar az önce mikrofonumu kaybettim sandım. Ama bu ekranda mikrofon işareti gitmediği için bir yandan da korkmadım aslında. Yakınlarda diyorum, hissediyorum. Biraz beş dakika falan aradık, Cansu'yla sonra cebimden çıktı. Ama küçük bir spazm geçirdim. Şimdi fotoğraf çekileceğiz.
Late nights at the lakeside, shining through the trees, or driving home alone, tears running down your cheek. I don't wanna blame you, but this one ain't on me. What's it gonna be? How do you know when you talk to me that I'm still the man that you saw in your dreams? That I'm still the man that you want me to be?
Ben bilmiyorum ne kadar yapsam. Ben durdum, sen dön dünya. Ben böyle değildim. Rüyamda buluttum. Her şey dünyaya ait, ben ona aitim.
Tekrardan selam arkadaşlar. Bugün günlerden çarşamba. <laughs> Ya bugün unutmamam lazım aslında çünkü bugün on saatim var ve nöbetim var. Hasan Hoca sanırım öğrencilere bir şeyler söylüyor. Aslında benim şu an dersim var. Işık çok mu şey? Bir dakika ışığı bir ayarlayalım. Aslında şu an benim dersim var. Ders işlemek üzereydim ama sonra alandan bir hoca geldi. Sabiha Gökçen'den teknisyenler gelmiş bizim öğrencilere konferans vermek için. O yüzden ben de öğretmen odasına geldim. Normalde vlog kameram yanımda yok. Vlog çekmeyecektim bugün ama bu kamerayı getirdim, Sony'yi. on Kasım'la ilgili ilçe bizi görevlendirdi. Bizim okulumuzda. Onunla ilgili tören hazırlıyoruz. Ben de şey yapıyorum. Atatürk'ün sözlerini işte öğretmenin söylediği bir video çekiyorum. O yüzden bu kamerayı getirmiştim. Bazı öğretmenlerin videolarını çekmek için. Hazır dersim boşken size de bir merhaba diyeyim dedim. Bugün aslında yoğun bir gün. Şöyle on saatim var dedi. beşte çıkacağım. beş buçuk gibi evde olsam. Yemekti vesaire. Biraz evi düzenleyeceğim. Ondan sonra arkadaşlar saat sekiz buçukta biletim var. <laughs> Avatar'a gidiyoruz. Yani siz ve ben. Zaten bu film Ekim haftası dolayısıyla bilet bakıyordum. Aslında Leon'a gitmek istiyordum arkadaşlar. Leon'un bir türlü günü tutturamadım. Sonra Avatar'ı görünce hem de Plato'da görünce gitmek istedim. Hem de Aralık'ta ikincisi vizyona girince en azından tazelemiş olurum. Ondan sonra sekiz buçukta işte film var. Çıkıp eve geleceğim. Eğer halim kalırsa on birlere quiz hazırlayacağım. Halim kalmazsa e, sabah hazırlarım. Erken kalkıp ya da yarın iki saat boşum var. Üçüncü ve dördüncü saat o zaman hazırlarım. Öyle işte şimdi bir tane daha öğretmen arkadaşın dersi boşa çıkmış. <laughs> Onda böyle bir sevinç çığlıkları attık. Ben de şarjım yok diye dolaba koydum şimdi. Ne diyordum ne diyordum. İşte onunla, <laughs> onun da dersi boşa çıkmıştı. Onunla konuştuk biraz. Sonra işte dedim ki film ekiminden bilet alıyordum. Cumartesi bir biletim var. Çok güzel bir şey oldu. Bu Buz Devri'nin beş filmini gösteriyor Kadıköy Sineması. yirmi dokuz Ekim Cumartesi akşamı ona da bilet aldım arkadaşlar. Sabaha kadar beş filmi ardı ardına izleyeceğiz. Asıl bomba. Ben dedim ki kahvaltıyı da yapar ertesi sabah ve gelir dinlenirim. Arkadaşlar sonra öğrendim ki, daha doğrusu aslında öğrenmedim, biliyordum, hatırladım. otuz Ekim'de okul aile birliği toplantımız var. <laughs> Neyse hallederiz ya. Sonuçta pazartesi günü boş olduğu için gelir dinlenirim diye düşünüyorum. Öyle. Yanım şimdi telefonum şarjı yok. Yanımda kitabım yok. Biraz soru çözeyim dedim. Fırsat bu fırsat. Öyle yine sizle konuşuruz.
I swear there's something going on across the street. My neighbor's acting just a little too discreet, yeah. He's taking trash out in the middle of the night. But when I see him in the day, he's so polite. Every morning he waves as I leave the door. But I see him buying bleach at the grocery store, yeah. He's the founder of the whole neighborhood watch. And every week they meet up for a glass of Who'd suspect a guy who always wears a smile with his style?
Arkadaşlar tekrardan selam. Ay sizi şöyle koyayım bir saniye. Ben şimdi eve geldim. Hemen kan ilacımı içip yemek yiyeceğim. Çok açım. Bunu içiyorum üç haftadır. Ben de zaten genel kansızlık var. Sürekli haliyle kanımı kontrol etmem gerekiyor. Bunu da aç karnı içiyorsunuz. Aslında yemeklerden yani en az bir saat önce falan ama artık şu an hazırlarına kadar geçen zaman bana yetsin. Bunu günde iki tane. Akşam içtiğimde içine şeydi, kolajen de katıyorum. Şu kolajeni kullanıyorum ben. Benim kullandığım şu. Seda önermişti. E, günde yarım paket. Her gün kullanamadığım oldu. Seda'nın dediğine göre üç ay kullanacağız bunu. Sonra ara vereceğiz. Sonra devam ki. Özellikle tahta kaşıkla karıştırıyorum ki en azından şu demir emiliminde sıkıntı çıkmasın. Ben ilk çok korkmuştum. Daha önceki bu kan tüplerinden falan sanmıştım ama gayet içilebilir kolay. Meyve suyu gibi. İki yanı poşetine işte çaylarımı, e, kolajeni vesaire koydum ki en azından saklaması düzenli olsun diye. Arkadaşlar dün online ders arasında dedim ki yemek yapayım. Yulaf almıştım. İşte granola yapayım. Normalde yapıyorum ama bu sefer yaktım. Bakın. <laughs> Yine de koydum. Tadı iğrenç. Tadı çok kötü kesinlikle. Yiyemeyeceğim büyük bir ihtimal ama atmaya gönlüm el vermedi. Yanık şeyleri çok severim. Ama arkadaşlar yani bilmiyorum, yenecek gibi değil sanırım. O yüzden biraz mutsuzum. Fırında sebze yapıyordum. Ona da en son saçma bir sos yaptım. Böyle çıkarmaya yakın. Allah'tan sosu her yere dökemedim. O yüzden o da biraz ilginç oldu. Yani yerim. Yemede sıkıntı yok. Her türlü yerim ama değişik oldu. Pazartesi günü böyle pirinç haşlamıştım. Yasmin pirinç. O var. Sebzem var. Aslında tarhana çorbası da var ama içmeyeceğim herhalde. Bilmiyorum arkadaşlar. Bugün hiç yemek yemedim. Yani sabah sadece böyle bir ekmek vardı. İki dilim ekmeğin üzerine şey sürdüm. İşte reçel vardı okulda götürdüğümüz. Bir de bir salça sos vardı. Onu sürdüm. Onu yedim. O yüzden başım çok ağrıyor açlıktan ve susuzluktan. E, okulda su içmeye vakit bulamıyorum resmen. Aslında bir şişem olsa sürekli yanımda olsa içerim belki. Çay ocağına gidip gelmek zor geliyor. Öyle. Ben şimdi bir yandan yemeğimi ısıtayım. Yiyeyim. Sonra bakalım. Arkadaşlar yeni diziye başladım. Gilmore Girls. Çok görüyordum zaten. Geçen pazar mı? Bu pazar galiba. Canım hiçbir şey yapmak istemedi. O yüzden dedim ki yeni bir diziye başlayayım. üç bölüm izlerim. Şimdi yemek yerken dördüncü bölüm izleyeyim. Ondan sonra nevresimlerimi falan değiştiririm. En azından sinema saatine kadar evde de bir şeyler yapmış olayım. Ben şimdi yemek yiyeceğim. Sonra görüşürüz.
Oh no, we let Heidi go months ago.
The lies you've given me, they kept me busy in this lonely city. I'm lost.
Just see, trying not to.
Tekrardan selam. Nevresimlerimi değiştirdim. Şu kahve yapayım. Odayı süpürdüm. Yatak odasını süpürdüm. Bir saniye tarçın. Şuradan alalım. Başka ne yaptım? Durun sizi şöyle koyayım. Ortalıkta duran kağıtları falan vesaire aldım. Şimdi sekize beş var. Hemen bir kahve yapıp uçan Z. Tokyo yapalım. Tokyo'yu seviyorum. Aa, su koymadım. Çok güzel. Şaka gibi gerçekten. Ben ilk defa burada sinemaya geliyorum. En üst katta olduğunu düşündüm. Eksi birdeymiş. Tekrardan selam arkadaşlar. Film ilk yarı bitti. Ay çok komik. Şimdi ben geldim ki şey dedi ki tek kişisiniz. Dedim ki evet. <laughs> Bir an dedim ki acaba çift bilet mi aldım? Yok dedi, yani salonda tek kişisiniz. Normalde böyle bir şey de iptal ediyoruz. Ama bugün temizlik mi vardı dedi. Bir şey dedi, iptal etmedik. Neyse sonra filmin yarım saat sonra böyle bir çift geldi. Arkadaşlar hala yani film izlemeyi bilmiyoruz. Gerçekten film nasıl izlenir? Sinemada neden sessiz olunur? Bunların farkında değiliz. Güzel bir dille uyardım. Bilmiyorum geri gelirlerse ne olur. <laughs> Böyle şimdi ilk yarı bitti. Ya hangi sene Avatar çıkmıştı izlemiştim hatırlamıyorum. üç D'sini izlemedim diye hatırlıyorum. Ama şey gişeden gözlük aldım ama böyle başım ağrıdı. Siz de şey misiniz ya böyle üç D sinemaya geldiğinizde gözlüğü arada bir çıkarıyor musunuz? <laughs> Acaba arada çok fark var mı diye, yani bunu yapan tek ben olamam herhalde. Saat şu an kaç? on. Bir buçuk saat daha sürse falan, bir saat on beş dakika daha sürse. Kıştan doğru ev. Zaten kahvem biraz dökülmüş, çantama üzüldüm. Şu ağzını ilk kapatamadığımda dökülüyor, yoksa onun dışında sıfır akıntı. Ay, ay gibi de parladı. Bayağı salonda tek kişiyim şu an. Bakın kendime salon kapadım. Öyle arkadaşlar. O zaman sonra görüşürüz. Tekrardan selam arkadaşlar. Bugün günlerden Perşembe. Yeşilin elli tonu. Perşembe günleri zaten biliyorsunuz. Bilmiyorum biliyor musunuz? Daha önceki videolarımı izlediyseniz biliyorsunuzdur. üç ve dördüncü saatim boş. Şu anda ilk iki saatim bitti. Teneffüsteyiz. Hemen kitabımı alıp kütüphaneye inmek istedim. Çünkü arkadaşlar yani öğretmen odasında kalınca işte bir o lafa karış, bir bu lafa karış. <laughs> Olmuyor. Osmanlı'da okuyamadım bu ara. Başka işlerim vardı. O yüzden şimdi dedim ki fırsat bu fırsat. Biraz okuyayım. Bu arada bugünkü outfitimi göstereyim. Yeşil kraliçesi olarak. Nereye koyayım size? Şöyle olabilir. Bu tişörtüm H and M'di sanırım. Gömleğim. Aa gömleğimi bilmiyorum. Gömleğim mavi jeans. Pantolonum şöyle paçaları. Mango'dan almıştım. Geçen sene değil, ondan önceki sene. Ayakkabılarım da Mango sanırım. Ama ayakkabılarım da yani iki sene oldu sanırım. Hatta şurada bir mürekkep lekesi var. Şalın bir markası yok. Instagram'dan almıştım sanırım ama nereden aldım bilmiyorum. Zaten e, çok da iyi bir <laughs> penye değil. Hani bu renk olmadığı için bunu takıyorum. Çünkü önü şekil almakta zorlanıyor. Öyle arkadaşlar yani. Bugün evet sekiz saatim var. altı saati normal ders, iki saati D Y K. Ondan sonra eve gideceğim. Dün bu vlogun editine başladım. E, filmden dönünce. İlk böyle dört buçuk dakikasını editledim. Biraz onu yapmak istiyorum. Ev halleri. <laughs> Biraz da temizlik yaparım. Yemek yerim falan. Zaten yorgun olduğum için erkenden uykum geliyor. Başka bir şey yapmayacağım bugün. Yarın da altı saatim var. Yarın bir de nüfusta randevum var. Çıkış yoluna gitmem lazım. Öyle yani arkadaşlar. Siz neler yapıyorsunuz?
<laughs> Ya bazı mesajlarınız beni çok mutlu ediyor. Özellikle seni izlerken K P S S'ye çalışıyordum. Şu an atandım. Öğretmen olarak seni izliyorum. Ya da motive olduğunuzu söylediğiniz mesajlarınız falan beni çok mutlu ediyor. Bunun için gerçekten size teşekkür ederim. Öyle. Ben şimdi kitabımı okuyayım arkadaşlar. Sonra görüşürüz.
Çektiğim yerleri çekmemişim aslında, neyse. Ne diyordum? Yanıma bilgisayarımı aldım. on bir ay quiz yaptım, onu aldım. Kitabımı aldım. Bilgisayarı şöyle aldım. Akşam e, okulla ilgili bir video izledim. Bu Erasmus projesiyle ilgili geçen. Hatta vlog kırkta bahsetmiştim sana. Türkiye'ye geldiler. İşte okulda fotoğraflarını, videolarını falan çekeceğim diye. Bunlara geniş bir video yaptım. Google Drive yükledim. Çocuklar indirebilsin diye. Ama yine de ne olur ne olmaz bilgisayarımı aldım. Çünkü U S B'mi kaybettiğim için maalesef videoyu oraya atamadım. Aslında hard diskimi atabilirdim. Evet, şu an ayıktım. Neyse. Bakın arkadaşlar, Alice Harikalar Diyarı gibi burası. <laughs> Çünkü projeyi yürüten Gülşen Hoca ara rapor gibi bir şey hazırlayacakmış. En azından dedi bunun içine de koyabiliriz. Ondan sonra on bir an quizlerini aldım dediğim gibi. Kitabımı aldım. Kürsüden çıkışta diyorum ki direkt Kore'ye mi gitsem? En azından biraz edit yaparım. Quizlerimi okurum. Çünkü dün quizleri okuyamadım. Bir edit de yapamadım. Ki yarına bu videoyu yetiştirmem lazım. Bu arada dün, dün bir şey yaptım arkadaşlar. Okuldan gelince geçen hafta sonu bulamamıştım. Sonra dün yine Instagram'dan reklamı çıkınca karşıma hemen hemen aldım. Yarın için Leon'a bilet aldı. Bu beni çok mutlu etti. Çünkü yani bilmiyorum, beni tanıyın videosunu izlediyseniz eğer şuradan ulaşabilirsiniz. En sevdiğim filmlerden biri, hatta en sevdiğim film diyebilirim Leon. Onu sinemada izlemek çok farklı bir deneyim olacak benim için. Hatta şöyle bir söylenti var. doksan dokuz depreminin gecesine yayınlandığı için filmi bir dönem uğursuz ilan etmişler. Pazar günü kahvaltı misafirim var. O yüzden aslında bugün eve gidip biraz temizlik de yapmam lazım. Ama diyorum ki en azından dışarıda işlerimi bitirip eve öyle gidip direkt temizliğe girişim. Yarın da iki filme gideceğim. Biri sabah on birde, biri de beşte. Öyle yani bu ara yoğun ki. Şimdi ben caddeye indim. Millet daha fazla bakmadan kapatıyorum. Ya gerçekten bir kere normal gitsin işleri. <laughs> Ya Allah'ım ya, o kadar komikti ki az önceki beş dakika. <laughs> Şimdi arkadaşlar çok rüzgar var burada, çok ses var ama inşallah sesim geliyordur size. Ben şimdi okuldan kırk geçe çıkıyorum, tamam mı? E, dört ellide de randevum var. Tabii ki dörtten önce çıkamadım okuldan. dörtte çıktım. Bu sefer de bizim e, bahçede gözü bir tane iltihaplı bir kedimiz var. Ona her gün çay böyle kompresi yapmaya çalışıyoruz gözüne. Onu gördüm. E, bugün de yapmadığımız için hemen yukarı çıktım. Küçük çay tabağına çay koydum, geldim. Pansumanı yaptım. Daha sonra hemen çıktım. Tabii bizim durakta okul çıkışı saati olduğu için arkadaşlar merkeze giden otobüs bulmak imkansız. Bulamadığım için yürüdüm merkeze. Ama böyle ucucuna yetişeceğim yani. Nasıl sonra geldim. <laughs> Şimdi nüfusta randevu alıyorsunuz. E, randevunuz olsa bile geliyorsunuz. Oradan gişeden fiş alıyorsunuz. Sonra fişi aldım. Az önce gördüğünüz gibi altı yüz yirmi altı yazıyor ve içeride dört yüz seksenler falan var. Allah'ım dedi. <laughs> Ne yapacağım? Sonra biraz koridora falan çıktım. Diyorum ki acaba dışarı çıksam şeyler yesem gelsem. Çünkü aynı zamanda açlıktan da ölüyorum. Sonra abi baktım orası <laughs> pasaport, sürücü belgesi ve kimlik. Yan tarafta adres işlemleri var. Neyse girdim. Fiş aldığımız şeye benzer bir alet var. Onun başında beklerken resmen gerçekten benim görevli olduğum banktaki memur geldi. Affedersiniz, ne yapıyorsunuz? <laughs> Bir baktım benim numaram.
<laughs> Hemen gittim. Sonra dedi ki kimliğinizi alabilir miyim? Bir bakayım benim neyim yok. Yani evet doğru bildiniz, kimliğim. Ondan sonra tabii ki ben bir panik. Dedi ki sakin olun. Sonra dedim ki ya ben öğretmenim. Hani MEBİS'ten kimliğimi göstersem olur mu? Dedi ki olur. İşte hangi okulda öğretmensiniz? Sahi işte atamaydı bilmem neydi. Dedi ki tamam hocam. Hani yaptı işimi ama arkadaşlar yani ben pır pır pır. Neyse ki işimi hallettim. Şimdi sırada pazartesi günkü nüfus randevum var. Onu da hallettikten sonra arkadaşlar geriye sadece bir randevum kalacak. Şimdi benim bir yerden para çekmem lazım. Çünkü Kore'ye gitmek istiyorum. Oo.
Günaydın arkadaşlar. Bugün günlerden cumartesi. Burada çok ses var ama kısa bir şey söyleyeceğim. <laughs> Allah'ım ya Rabbim ya. Dün biraz edit yaptım. Bu vlogun editini. Daha sonra sabah beş buçukta uyandım. Uyanınca dedim ki böyle uykumu da almış hissettim. Şu dedim videonun editini bitireyim. Biz buçuğa kadar yaptım. Çoğunu bitirdim. Bir tek işte kapanışı falan kaldı. City's A V M'ye gitmem için en az dokuzda yani sekiz kırk beşte falan evden çıkmam gerekiyordu. Ama o kadar yorgun hissettim ki kendimi. Ama bir yandan da hani filme gelmek istiyorum. Sonra ne oldu? Tabii ki uyudum. dokuz çeyrekte kalktım. dokuz buçukta çıktım. Duraktaki otobüsü kaçırdım. Daha sonra merkezdeki otobüsü kaçırdım. on bir buçukta City's A V M'deydim. Sonra bana dediler ki en fazla on beş dakika sonra alabiliriz. Yani filmin on beş dakika sonrası. <laughs> on beş dakikalık filmi kaçırdım. Tabii ki üzüldüm çünkü zaten hava yağmurluydu ve yorgundum, uykuluydum. E, buraya gelmek yerine evde yatıp uyuyabilirdim. Ama bir kere gelmiş bulundum. Bir de uçuğumla. Bak ben ve uçuğum. Daha sonra dedim ki hazır gelmişken kruvasana gideyim bari. Kruvasana çok gitmek istiyordum. Gittim ismimi yazdırdım. Şimdi Starbucks'a geldim, bir muz yedim. Su içtim falan. Biraz soluklandım. Aramalarını bekliyorum. Bir yandan dedim ki videonun kapanışını çekeyim ama kruvasana da çekmek istiyorum. O kısmı da koyarım. Daha sonra birlikte video kapatırız. Bugün de böyle bir cumartesi. <laughs>
And could this be the sign that you were giving me? Is this a green light, or have I lost my sight? And they say wear your seatbelts, keep an eye out for yourself. But I just wanna take a detour, don't know where we're going anymore. And I can't wait to fall asleep, 'cause you're the only one I see in my dreams. And I'm so glad that you found me, 'cause you're the only man sweeping me off my feet. You got me.
Kesiyorum, sadece burnum kalıyor ortada. Arkadaşlar mikrofonu kaybettim sandım. Bir saniye anlatacağım onu.
Özellikle tahta kaşıkla kaşır, özellikle tahta kaşıkla <laughs>
Bir dakika dur, kapatıyorum ya. Ya şu an burası, bak inat ediyorum kayıt etmekte ama sesim geliyor mu acaba? Oo, rüzgara gel.
Ondan sonra da date'e gidiyorum with myself. <laughs>
Böyle dışarıdayken araba geçiyor.
Çünkü arkadaşlar on Kasım'la ilgili bir bak ışık nasıl gitti hemen. <laughs> Öyle yani bugün çarşamba dediğim gibi nöbet günü, bugün biraz yorucu.
Yavaş. <laughs>
Kameraman tuttum arkadaşlar. Cansu baktım videolarımı çıkmıyor. O zaman kameramanım o.
Pantolonu nasıl göstereyim? Gömleğimle şuradan bakıp görebilir miyim acaba?